Ece eski bir kitapçının köşesinde tozlu bir kutu buldu. Üzerinde solmuş harflerle yazılmış bir isim vardı. Yakodozan Demirci. Kutuyu açtığında içinde sararmış mektuplar buldu. Hepsi farklı tarihlerde yazılmıştı ve hepsinin başında sevgili Ada yazıyordu. Merakı iyice artmıştı. İlk mektubu dikkatlice açtı. Sevgili Ada, seni en son gördüğümde gülüşün hala aklımdaydı. O gün sana söylemek istediklerimi bir türlü diyemedim. Eğer bir gün bu mektubu okursan bil ki seni hep düşündüm. Ece, içindeki merakla tüm mektupları okudu. Anlaşılan bu mektuplar asla sahibine ulaşmamıştı. Yazan kişi Ada isimli birine yıllarca mektuplar yazmış ama onları hiç göndermemişti. Son mektupta ise şöyle yazıyordu. Ada, seni bulamadım ama umarım bir yerlerde mutlusundur. Ve eğer bir gün bu satırları okursan bil ki seni hep bekledim. Ece, mektupları kapattığında gözleri dolmuştu. Kimdi bu Ye? Demirci. Adaya ne olmuştu? İçindeki merakla kitapçının yaşlı sahibine gidip kutunun hikayesini sordu. Yaşlı adam derin bir nefes alıp iç çekti. O mektuplar benim babama ait. Ada, onun çocukluk aşkıydı. Ama savaş patlak verince yolları ayrıldı. Babam yıllarca onu bekledi ama Ada asla geri dönmedi. Ece mektupları tekrar eline aldı. Şimdi ne yapması gerektiğini biliyordu. Eğer Ada hayattaysa belki de bu mektuplar ona ulaşmalıydı. Ve eğer değilse en azından birisi bu sevdayı hatırlamalıydı. Bir hafta boyunca araştırma yaptı. Adayı bulmanın neredeyse imkansız olduğunu düşündü. Ancak bir gün eski nüfus kayıtlarını karıştırırken bir ipucu buldu. Ada yıllar önce başka bir şehre taşınmış, orada yeni bir hayat kurmuştu. Artık yaşlı bir kadındı ve torunlarıyla birlikte yaşıyordu.